Ankara Emniyeti o soruşturmayı derinleştirdi. Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Merkezi'nin soru hazırlama birimi Kozmik Odası'nda polis baskını düzenlendi. 2009-2014 yılları arasında ÖSYM tarafından yapılan akademik lisansüstü eğitim sınavları mercek altına alındı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı 2008'de ALES'te tam puan alanların sayılarının 2009'da tam 200 kat arttığını tespit etti. Söz konusu sınavda ALES'te iki yanlış yapanların sayısı 20.290'ı bulunca düğmeye basıldı. ALES'te 2008'den itibaren sınav sorularının açıklanamayacağının tespit edilmesi FETÖ'nün akademisyen kadrolarına sızma şüphelerini arttırdı. Savcılık 9550 adayın en az 8500'ünde şüpheli sınav sonucu değerlendirmesinde bulundu. Soruşturma savcılığı ile FETÖ'nün ALES ve KPSS sorularını sızdırdığı şüphesiyle 2009-2014 yılları arasında sınavlar için harekete geçildi. Kaçakçılık ve organize suç polisleriyle birlikte ÖSYM'nin kozmik odasında arama yaptı. FETÖ şüphesiyle yapılan aramada soru bankaları ve şüpheli işlemler için imaj alındı. Soruşturmanın 2010 KPSS kopya iddialarını araştıran 2010 KPSS'de hem genel kültür hem de genel yetenekle birlikte eğitim bilimleri sınavlarının sorularının çalınması nedeniyle iki sınavda iptal edilmişti. ÖSYM'nin kozmik odasındaki son soruşturma sonrasında operasyonların daha da genişletilebileceği ifade edildi.